Yöresel ürünlerimizin markalaşması ve ticari değer kazanması yolunda önemli bir buluşma noktası haline gelen Yöresel Ürünler Fuarı'nın on birincisi ANFAŞ Antalya Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenleniyor.
Evet, YÖREX Fuarı'ndayız. on birinci yılında YÖREX Fuarı. Sizin oraların meşhur diye başladılar ve şu anda on birinci yıla geldiler. Biz de on birinci yılında YÖREX Fuarı'nda neler var hep birlikte göreceğiz. Sizler için gezeceğiz.
Antalya Ticaret Borsası öncülüğünde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin desteğiyle düzenlenen Yöresel Ürünler Fuarı ANFAŞ Fuar Merkezi'nde düzenleniyor. Fuarda beş gün boyunca yöresel Anadolu'nun doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine yüzlerce ürün ziyaretçiyle buluşuyor.
YÖREX biliyorsun yöreseldir. Yöresel Anadolu'nun olmazsa olmazıdır. Her sene yapılan YÖREX fuarı bu sene biraz daha e, iyi gördüm. Biraz daha donanımlı, deneyimli gördüm. Başarılar diliyorum. Herkesi gerçekten gidemediği memleketine, gidemediği, tadamadığı tadına bu YÖREX'te yaşayabilir, tadabilir.
E, bu, bu tür fuarların e, yöresel e, e, lezzetlerin, yöresel e, tatların değişik insanlarla buluşması açısından çok önemsiyorum. Ve bunun yaygınlaşması tüm Türkiye'de bu kardeşliğin de bir temelini oluşacak bir atılım olarak görüyorum.
Sizin oraların nesi meşhur? Bir Adımda Anadolu sloganıyla ANFAŞ'ta düzenlenen fuara yetmiş altı il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden katılım yer alıyor.
Evet, şu anda Gediz standındayız ve meşhur Gediz güvecinden yiyeceğiz. Ee, çok methetti Yücel kardeşim. İlla dedi abi tadar mısın dedim. Bakalım tadacağız. Özelliği neymiş kendisinden de öğreneceğiz.
Ben Yücel Akarsu, Tadım Lokantası'nın sahibiyim. Ee, burada yöresel atalarımızdan kalma olan bize miras e, meşhur Gediz güvecinin tanıtımı için geldik. Ee, yüzde yüz erkek etiyle yaptığımız ateşsiz fırında yaklaşık altı yedi saat durarak hiçbir katkı olmadan etin kendi yağı ve kendi suyuyla pişirdiğimiz meşhur Gediz güvecimizi tanıtmak için buradayız.
Ee, Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası olarak e, YÖREX Fuarı'na katıldık. Ticaret borsamızla birlikte bölgemizdeki ilç, ilçemiz, ilçelerimizin ürünlerini tanıtmak üzere buradayız. YÖREX Fuarı'ndayız. Geyiklimizin zeytinyağı, Biga'mızın mantısı e, ve Bayramiç beyazı, Bayramiç elması ürünlerimizi burada, tescilli ürünlerimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Amacımız Çanakkale'de turizmi ve e, tarımı geliştirmek adına bu tarz fuarlarda oda olarak görev alıp e, bölgemizi en iyi şekilde e, ülkemize ve dış e, ülkelere tanıtmak adına çalışmalar yapıyoruz.
Evet, şu anda Çanakkale standındayız ve Çanakkale standında tabii benim de memleketim olunca farklı geldi bana. Hemen ablaların yanına geldik. Dedik ki neler var neler yok. Bir kooperatifleri var onların ve e, ürünleri var burada. Hangi ürünleri var hemen soralım.
Düdüğümüz çok meşhurdur. Kuskusumuzu elle yaparız. Eriştemiz çanak, meşhur Çanakkale salçamız. Ebe gömeci reçelimiz, tarhanamız, domates reçelimiz, her türlü çeşitli ürünlerimiz, reçel ürünlerimiz vardır.
Burada var ya, saymaya kalkarsak yani yok yok maşallah.
Yok yok. Evet, evet.
Ama herkesi Çanakkale'ye ve bu standa bekliyoruz.
Özellikle şu düdük yemeğini yemeğe beklerim.
Ya bu düdük neymiş ben de merak ettim ha.
Bak dur dur oğlum. Bak.
Bak düdük ha burada.
Bolu.
Buymuş bak düdük. Düdük.
Renkli eriştelerimiz.
Evet, renkli erişteler var burada.
Evet.
Evet, Çanakkale standına gelebilirsiniz. Ayrıca Çanakkale'de gidebilirsiniz. Çanakkale'de de ablalar sizi bekliyor.
Kemallı köyünde bekliyoruz.
Kemallı köyünde ha.
Antalya'da YÖREX'teyiz bugün. Çanakkale Valiliğimiz, Belediye Başkan Yardımcımız, İl Müdürümüz, Tarım İl Müdürümüz, Ticaret İl Müdürümüz, e, Oda ve Borsa Başkanlarımız, kadın girişimcilerimiz, kooperatiflerimizle YÖREX'e geldik. YÖREX'i önemsiyoruz. YÖREX'in e, on birinci dönemi biz eksiksiz olarak Çanakkale tam kadro katılım sağlıyoruz. Bugün mutluyuz. altı yüz tane katılımcıyla birlikte YÖREX'i e, çok çok daha iyi hak ettiği yerlere getirmek için el birliğiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Onlara başarılar diliyorum. E, zenginleşmenin yolu markalaşmadan geçiyor. Markalaşmamız için de coğrafi işaretlerimizi alıp onlara sahip çıkıp sayıya değil niteliğine bakıp yolumuza devam etmemiz gerektiğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, YÖREX'teyiz. Şu anda Bayramiç'teki coğrafi işaretli ürünlerle Türkiye'nin yedinci, Çanakkale'nin birinci coğrafi işaretli Bayramiç beyazımız var. Onu tanıtıyoruz. Bayramiç elmamız var, tanıtıyoruz. Yine coğrafi işaret markası aldığımız Bayramiç tahin elmasını tanıtıyoruz. Yani buraya e, YÖREX'e adında bilinen yöresel ürünler fuarında yerimizi ve bize aldık.
Adana'mızın, Kozan'ımızın balını e, YÖREX fuarında tüketiciyle buluşturuyoruz. Bal şerbeti yaptık. Bal şerbeti, bal, limon suyu, su sadece. Doğal bir içecek. E, tüketiciyle buluşturuyoruz. Bal şerbetini anlatıyoruz.
Ben Recep Ejderha, Antalya Adıyamanlılar Dernek Başkanıyım. Her, her sene olduğu gibi bu sene de YÖREX'te yerimizi aldık. Adıyaman, Adıyaman'ımızın e, yöresel ürünlerini tanıtıyoruz burada. Tüm Antalya'mızı, Antalyalıları bekliyoruz.
İki yıllık aradan sonra iki bin yirmi bir yılında tekrar burada olmaktan çok mutluyuz. Ee, YÖREX tüm Anadolu'yu, tüm ülkeyi bir çatı altında toplayan e, çok başarılı bir etkinlik. Özellikle slogan konusunda çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Sizin oranın nesi meşhur? Biz Kapadokya'dan geliyoruz. Bizim oranın bağ bozumu, köftürü, kabak çekirdeği, elma kurusu meşhur. Burada olmaktan mutluyuz.
Şifa kaynağı barutlu su. Burdur'un Tepen ilçesinde Eşler Dağı'ndan çıkar. Böbreklerde taş, kum, çakıl oluşumunu engeller. Mevcut taşın ve kumun ağrısı düşmesini sağlar. Hiçbir yan etkisi yok. Sindirim sistemini düzenlediği için de insanı zinde tutar.
Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Herkes sakız çiğneyebilir ama kimse Türkan Şoray gibi patlatamaz.
Bingöl yöresinde nadir hayatta kalabilen arılardan biri Kafkas arısı. Safkan bunlar. Saf Kafkas arısı. Şu an biraz kızgınlar. Onu da <laughs> söyleyeyim. Kapalı kutuda oldukları için dönüşte tekrar kovana sa- salıyoruz. Üç çıta halinde. Ana arı orta çıtada.
Afyon meşhur tandır çorbası.
Ulvi Özşahin ben. Kars'tan geliyorum. Ee, Kars'ın meşhur gravyer peynirini getirdim sizlere. Eski kaşarını. Orijinal Kars'tan istediğiniz bütün ürünler burada. Başka yerlere gitmeyelim, direkt Kars kaşarına gelelim. Bekliyoruz herkesi.
Bol cevizli, Sinop'a özel, Sinop'un tescilli mantısı, tereyağlı, sarımsaklı ve yoğurtlu ayrı, cevizli ayrı. Denemenizi de tavsiye ederim. Size de şöyle denettireyim.
Selamlar, hürmetler. İsmim Ahmet Turan Yaşar. E, Tokat'tan geliyorum. E, yazmacılık mesleğini üçüncü nesildir e, icra ediyorum. Buraya da mesleğimizi tanıtmaya geldik. Baskı kalıplarımız ıhlamur ağaçları. Özellikle ve özellikle ıhlamur ağacı olmazsa olmaz. Oyuma elverişli yumuşak bir ağaç. Bas, oyulduktan sonra kırılmaz, yamulma, yılma yapmaz. Lifleri özelliğiyle boyayı emme özelliğine sahip. Eşit bir şekilde boyayı alıp kumaşın üzerine uygular.
YÖREX Yöresel Ürünler Fuarı yirmi dört Ekim iki bin yirmi bir tarihine kadar her gün on ila yirmi otuz saatler arasında ücretsiz olarak ziyaret edilebilecek.